Temizleyip ev yapma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce şunları alalım, satalım arkadaşlar. Burada evimiz iki katlı. Satın aldım bu evi. Hı. Böyle baya baya sattık lan, baya paramız oldu. Satalım, sat sat sat, her şeyi sat, her şeyi sat. Temizlemesi çok zor olacak çünkü. Böyle olsun temizlemesi. Şu camı da sat, camı da sat, camı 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 da sat. Heh. Şu koltuğu da sat. Onun milyonlarca koltuk var lan burada. öküz kadar koltuk saydım. beş tane koltuk var oyunda. Ay on beş tane koltuk buldum bu evde. Bir de arkadaşlar havuz da var. Dışarıya da temizleyeceğiz. Havuz bayağı iyi arkadaşlar. Sat sat böyle tuvalet olmaz olsun. Tuvaletin içine de çöp atılmaz lan. Günah günah. Tuvaletin içine de olmaz bu. Oğlum çüş on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çüş çüş çüş. Kaç lira diyor? altı lira. Güzel güzel. Evdeki tüm her şeyimiz bitti galiba. Cam, şu cam kalmış. Bir tane galiba. Şimdi arkadaşlar size ev... Şimdi arkadaşlar size buranın dışını göstereceğim. Hadi bakalım, başka eşya burada kalmış. Sat. Sat sat çüş yani çüş çüş oha. Arka bahçesinde arkadaşlar iki bahçesi var. Bir birinci burası. İkinci taraf havuzlu olan yer arkadaşlar. Bakın havuzlu var. Ama şimdi arkadaşlar bunları dokuz kadar çöpe atacağız. dokuz kadar çöpe atacağız arkadaşlar. Yani bu yani bu kadar şey geri dönüşüm, dönüşüme atmak yerine normal çöpe atıyorsun. Adamlarda üç tane televizyon var. Milyon tane bisiklet var adamlarda. Çok saçma. Oha gerçekten üç tane çöp var. Çüş yani. Gerçekten çüş. At çöpe at. Oyunun ilk kişilik olsa ben sekiz kişi çağırırım valla. Sizden sizden herkesi çağırırım valla. Çünkü zaten videolarımı az kişi izliyor arkadaşlar.
Zaten videolarım çok da görünmüyor. Ve çok da abone de almıyor. altı abonem var şu anda arkadaşlar. Gerçekten fena üzüldüm arkadaşlar. Kaç kere söylüyorum size, ne olur abone atın, abone atarsanız çok mutlu olurum diye arkadaşlar. Hadi bakalım. Topla her şeyi topla, bir sürü çöp var. Lan tuğla çöp mü olur? Gidersin inşaatçılara verirsin bunu ya. Yazık yani, yazık. O kadar ev milyon tane eşyaya yazık. Hadi bakalım. Şimdi bayağı bir çöp topladık arkadaşlar. Birazdan da çöp toplama, çöp toplamayacağız. Çöplerimiz bitmiş olacak. Havuzun içinde su da var arkadaşlar. Havuzun içinden çöp atıyorum. Basket mi atıyorum? Nereden hemen atıyorum bilmiyorum ama galiba basket atıyorum arkadaşlar. Tüm çöpler bitti galiba. Aynen, tüm çöpler bitti ama evdekiler çöp çöp. Evin içinde de bayağı çöp var. Bir de ev katlı olduğu için çok çöp. Çöplerimiz bayağı oldu işte. yirmi beş tane çöp saydım arkadaşlar. yirmi beş tane çöp. Yani bu kadar güzel eve böyle pis mi davranıyorlar? Sil şunu, sil sil, sat şunu. Oha çöp. Ama ben bile bu odayı daha yeni görüyorum. Arabam lan, oturma yerinde araba garajı var. Çüş lan. Vallahi billahi çüş. Sat. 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 Garajı satabilirim. on iki lira lan. Yok lan satmayayım. Arkadaşlar hadi bakalım iddia. Tabletten araba bulamazsam gerçekten hı, tabletten araba bulamazsam gerçekten garajı sileceğim. Veya burayı hmm, YouTuber odası yapacağım arkadaşlar. Şimdilik ben araba yok arkadaşlar. O yüzden ben direkt şunları alıyorum ve kırmızı boyamı, turuncu bu, hayır. Hayır, bu turuncu. Ben kırmızı boya alıyorum. Kırmızı boya nasıl? Macun. Diş macunu. Ne macun? Kırmızı turuncu boya. İlla bunu kullanacağız. Kırmızı. Bir tane daha koy. Bir tane bizde paraya bitmez.
Hmm, nasıl yapacağım ben? Uygula. Biraz boya alman gerekiyor. Aldım. İlk önce duvardaki delikleri tamir etmelisin. Yani delikleri mi tamir edeceğim? Uygula. Hmm, macun almam gerekiyor ama alırım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Çünkü burada para bitmiyor. Koy. Koy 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 koy. Çok koy, bayağı koy, bayağı koy. Bunlar bize anca yeter. Macun al. Al macunu, al macunu, al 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 al. Tamir et, al. Şöyle oh. Şimdi yeniden boyamızı alalım arkadaşlar. İki tane yeter herhalde diyeceğim de dokuz kadar alıyoruz. Uygula. Aa. Fokus. Pokus. Lan. Ay pardon arkadaşlar. Fokus. Fokus pokus. Sil. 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 Ama burayı şimdi nasıl duvar yapacağım ben? Olsun, açık olsun burası. Altı lira yeniden stabil bunları yeniden stabil. Oha altmış dokuz lira daha iyi. Şimdi ben dur bakayım. Az önce bir bir şey mi gördüm ben? Japon tarzı duvar kağıtları. Olmadı. Olmaz. Bu da olmaz. Şimdi bize bir tane masa lazım. Masa. Bize bir tane masa lazım. Hatta dur lan, burası oturma odası olsun.
Satın al. Oh, güzel oldu. Şimdi sizlere bir satak. Şöyle sat, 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 sat. Hmm. Dolap dört. Şimdi şöyle koyduk, bayağı güzel oldu şu anda. Hmm. T V tablo iki. Bunu yapsak. Gel sen şuraya. Gel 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 şöyle şöyle. Hı, şöyle oldu. Şimdi T V'lere bakalım. T V, T V, T V. Hı. Çok güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Bayağı güzel oldu şu anda burası. Hmm. Koyacak başka bir şeyimiz var mı? Akıllı hoparlör. Hayır. Hmm. Çamaşır makinesini şuraya koyalım ama. Hep garajlarda oluyor dedim, ben de öyle oldu. Şimdi evin bu tarafına geldik. Bu taraf YouTube odası olsun. Bu tarafta YouTube odası yaptım arkadaşlar ben. Hmm, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Hmm. Lan düşmanın şunu ne yapacağız?
Sizi buraya değil daha çok şuraya koyacağım. Oldu. Hemen yanlış koydum. Şuna çıkabiliyoruz mu? Keşke çıkabilseydik keşke. Ama çıkamıyoruz. Masa istiyorum ben, masa. Bir masa bulamadım. Arkadaşlar her şeyi buldum ama bir tek masa bulamadım. Al al al. Al. Bayağı güzel oldu. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Burayı sonra boyayacağım arkadaşlar. Benim şu anda derdim masa arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir tane daha video yapacağım. O yüzden goodbye.